Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağım. Zaten başka oynadığım bir oyun yok çoğunlukla. Hadi videoya geçelim. Yüklense yüklense, açılsa açılsa. Hadi bakayım açıl yav. Bir oyun bu kadar zor yüklenmez herhalde. Aa, açıl. Aa, açıl, iyi açıl. Ama bak girer gir. Aa. Arkadaşlar hatırlarsanız diğer bölümümde de bu creeper buradaydı. Evet. Hala burada. Ne bakıyorsun pis surat? Bak seni çok kötü döverim. Bana süper bir şey bir şey bir şey bir şey derler. Çok uzun oldu. İşte süper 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 derler. Hatırlarsanız bu evin devamını getirecektim. Şuraya bir surat vardı hatırlarsanız. Suratın ya. Onu. O. Bir detayı atlamışım arkadaşlar. Evde kapı yok, kapı. Bu nasıl ev be? İyi Allah'tan bende kapı varmış. Evet. Evet, kenardan giriliyor mu? Girilmiyor. Ama istediğiniz bir kişiye ok atarsınız. Çok saçma bir ev gibi gelmedi mi? What? Klima yakmaya hiç gerek yok yazın. Ihıhı. Biliyorsunuz bazı yerleri siyah döşeyecektim. Beyaz bloklar nereye gitti ya? Ya kardeş beyaz bloklar nereye gitti? Ey, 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 ey. Tamam buldum buldum. O kadar bağırmaya gerek yok. Hıhıt. Kara kelle. Ih, ih. Bir tek şu şeridi yapacağım şöyle. Çok da gerek yok. Anam gitti. Gitti gitti gitti. Neyse düzeltiriz orayı. Benim abone sayım acaba niye üç? Abone olunmuyor da ondan. Kanalıma abone olun ne olur. Abone olun. Abone olun. Bak çok da zor bir şey değil. Kırmızı bir tuş var, ona basacaksınız. Başka hiçbir şey yapacak. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Kırmızı bir tuş var, ona basın, benim için yeter. İçini döşemeyeceğim. Yeni bir eve geçeceğim. Evet. Yeşil beyaz. Konya Yoley.
Kendi takı, kendi tuttuğum takımı yapacağım. Veya ilk yaptığım ev şu. Bunu yolda yapmıştım. Hı hı, yolculukta. Çok zekice değil mi ya? Yolculukta ev yapıyorum. Bir de Minecraft'ta. İha, İha. Ne yapayım? İlk önce ben şuraları bir doldurayım. Aslında bak buraya köyün gelirini yapabilirim. Su kaynağı falan olacak. İsteyen balık malık tutacak. Aynen bak ben burayı öyle yapacağım. Bu videoda ev yapmayacağım. Hop bir dik. Üstüne niye koyduysam. Burada balık malık tutacaklar. Burayı döşeme biraz uzun sürdü ya. Minecraft'ta yalnız olmuyor ki ya. Böyle yanında arkadaşlar olacak, eğlenecek. Böyle tek başınayken olmuyor ya. Ay. Heh. Minecraft gerçekten tek başınayken olmuyor. Şunlar da alak da. Oo, burada bambunun ne işi var ya? Şurası çöl mü bu arada? Evet, çöl değil ama toprak var. Ve bu çim, toprak değil. Çim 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 çim. D O M U Z anırıyor. Yani onu söylemeyeyim. Günah çünkü. Eti günah, eti eti. Eti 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 eti, eti günah. Şu aralara başka bir şey koyacağım. Ya yanlış koyuyorum. Gene yanlış koyuyorum. Bak sinirimi bozma benim. Vallahi sinirlenince keserim ulan. Keserim keserim. Şu ilk önce şu ağacı keseyim de. Hı hı. Abuzi'ye benzedim abuzi. Ab, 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 abuzi. Dut. Dut. Çu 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 çu. Buraya ne koyacağımı sakın sormayın. Vazgeçtim. Şimdi ilk önce değişik bir şey alacağım. Şuradan. Şunu alayım. Şimdi bunun yerine bunu koyacağım. Şimdi köyleri çocuğu vardır. Suya muya uçar. Aman.
Köyün muhtarı olarak benim başım belaya girmesin. Hiç istemiyorum bunu. Ihı. Aradan da çıkılmıyor. Aa, oha. Girişi ben yaptım bile. Artık köylüler buradan girsin yani. O. Ne alaka ya? Direkt uçuyorsun. Nereye koydum? Nereye kırdım? Eh. Hiçbir yere bir şey olmamış. Tamam. Olmuş pardon. Bak ya. Ya bak ya. Yağmaya başladı ha. <laughs> Zıbıttı çıktı, zıbıttı çıktı, zıbı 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 zıbıcı çıktı. İbrahim'e çıktı. <laughs> Evet, gördünüz mü? Giriş yeri filandır fırttır var. Hepsi var. Filandır fırttır. Bu ne be, toprak gibi vurçuk vurçuk diye kırılıyor. Toprak da böyle kırılıyor. Vurçuk vurçuk diye. Kardeş burada delik var. Ya ben ne yapabilirim delik varsa? Yokmuş. E niye oraya su gidiyor? Hı hı. Yeni bir soru daha. Ama çok garip şeyler geliyor. Yapasım da var yani onlara. Kardeş çok güzel oldu. Evet, gerçekten de çok güzel oluyor. Şimdi bir şey gerekiyor ama bu gerekiyor. Bu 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 bu. Evet böyle. Şimdi tam şura, sonra evet böyle. Şuraya da biraz şöyle düşelim. Evet, burayı çift blokla dolduracağım için buraya gerek duymadım. Bu neyse böyle kale duvarı gibi. Aslında aklıma bir şey geldi.
İn ya uçarak Süpermen gibi. Uçmak benim suçum değil, Süpermen'in. İlk uçan Süpermen olmuş. Dünya ilk kurulduğunda Süpermen de kurulmuş. Yok, dünya ilk yaratıldığında pardon. İlk kurulduğunda değil. Bu ne ya, Google gibi. Allah Allah. Hı? Tam burası. Kırdım burayı. Al kırdın kırdın. Ya ne yapabilirim yani? Kırılmış işte. Gıcığı varmış, kırılmış. Çekil be oradan, sana oraya koy, koyul diyen var mı? Yok. Tek bir yerde ağaç var. Bu ağacı da kıracağım yeter. Aa, ağaç bir koydum gitti vallahi. Hokus pokus bir varız bir yokuz. Cillop gibi oldu maşallah. Var mı benden güzel yapabilecek? Vardır aranızda, o yüzden böyle bir şey demekten vazgeçiyorum. Oo, ey, o. Normal, normale normale kurbane. Çok saçma oldu. Bakın şimdi köylülere bir beleşçik veriyorum. Beleşçik. What? Türkçe'ye katledilmiş bir şey bu. <laughs> Şimdi buradan geliyorlar, tekneyle giriyorlar. Göstereyim. Tekne, liman. Limon neredesin? Yok. Lim limona gerek yok. Direkt ben şuna bineyim. He, diğer bir videomda da şunu sormuştum, bunu nereye gidiyor diye. İlk önce onu bir keşfedelim bakalım. Nereye gidiyormuş gerçekten. Hoppa! Ulan burada altın çıkar. Hop, ne be? Şimdi bakalım. Kafama şey takacağım var ya. Kurbağa başlığı mı neydi? Heh, kaplumbağa kabuğu. Şimdi bir tane de elime elmas kazma alacağım. Ve direkt hayatta kalma yapacağım. Onun ne olduğunu çözeceğim.
Çünkü kaplumbağa kabuğu denizde nefes almaya yarıyor. Sınırlı sayıdaymış. Ayarlar de. Bu değil. Kapat kardeş. Çık buradan. Çık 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 çık. Hadi saat gene gündüz olsun da. Hemen bir şey değiştirmiş oldum. Ayarlar diyeceğim. Ayarlar açılmadı. Yaratıcıdan hemen macera değil hayatta kalmaya geçeceğim. Vay. Of yeter ya, yağmura gıcık oluyorum. Canım var gördüğünüz gibi. Suyun altında nefes alabiliyorum. Kaplumbağa kabuğu bu kadar mı sürüyor? Gir suyun altına kardeş. İn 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 in. Çabuk in çabuk. Ya ben niye inemiyorum oraya? Ödüm koptu lan. Oo kırılmaz kar. Anan. Ödüm koptu. Uf, kapat kapat. Buraya bir daha gelinmez yalnız. Hakikaten ben niye hayatta kalma modunda değilim ki? Bir şey yapana kadar yok. Ama ben inşaat yapıyorum, o da var. He, nasıl yapacağım? Normale normale kurbane. Ben ne yapabilirim bunu? Tabutçu gibi tüm herkesi keserim. Anan ya. Ödüm koptu ya. Geç kardeş, ayarlar de. Yaratıcı de. Yeter artık yani. Ay. Nedir ya benim bu çektiğim? Gördüğünüz gibi buraya geliyor. Dış. Tekneden in. Çekil be. Kaplumbağayı da istemedim. Çık. Bak hepsi gitmiş şimdi. Şimdi normal bir insanım, gördünüz mü? Yaşasın. I. I.
Bak yürü git, seni döverim. Şimdi bana yumurtalar lazım. Yumurtalar. Balık yemi var mı acaba oyunda? Balık yemi. <coughs> Yokmuş. Bu ne? İyi, balık yumurtası. Veya yumurtalar. Bir dahaki videomda kesin şey yaparım. Ana. Neydi onun adı? Var ya. Var ya var ya. Ha, var ya şey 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 şey, şey var ya var. Ya şey var ya işte. Şey ya şey şey. Kardeş şey diyorum anlamayın. Hı hı. Evet, tekneden inen kişi tam buraya geliyor. İndiyen buradan çıkıyor. Hatta şöyle yapayım. Heh, bak suyun içine dal, dalır, dalarsa da hop hop hop. Bir deneme yapalım. Balık nereden tutulacak? Buradan. Doğru ya, ben niye bunu daha önce düşünmedim? Bir şey yapacağım. Hop. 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 Evet, tam. Allah Allah. Düştüm ya.
Geliyorsunuz. İlk önce şuraya bir çit döşeyelim. Çocuklar uçar uçar. Sonra bizim başımız belaya girer. Ben niye sabahtan beri konuşmuyorsam? Yazık kafama. Evet, yok bir şey. Ihıhıhıhı. Şimdi alıyoruz bunu. Tam buraya geliyorsunuz balık derken. Hop. Kardeş ben buraya atmayacaktım. Gördüğünüz gibi yer altında zombi var bu arada. Ve balık geldi. Yok gelmedi. Bakın şimdi. Hepsini buraya koyuyorum. Bir tek elimde olta var. Ve disco disco disco. Geldi tam altından geçti var ya. Ih. Ya üstte yem var. Somon balığı. Üstte yem var. Yem yem. Yamyamlar var. Yamyamlar. Şunlara bak hele. Yem ana. Bekle. Hemen önüme attım. Bekliyoruz hala. Ya bir oltayı görmek bu kadar zor mu? Beni görmeyin, tamam ben yokum. Hoppa. Kardeş ben çöp mü topluyorum? Yeter ya. İn altına suyu.
Hoppa. İnek eti yakaladım. Ya böyle bir şey olabilir mi? Hı hı. Gel bakayım. Gelmiyor. Evet, hala bekliyoruz. Hala bekliyoruz. Allah Allah. Bekle bekle. Bir şey deneyeceğim. Madem ben de ya. Gelsin bir kemik gelirse saldıracağım ya. Kemik hala orada. Oha, olta çekiyor kemiği yuh. Tam yanına gitti ha. Lan gel bakayım buraya. Niye yakalandın? Niye yakalattırmıyorsun lan kendini? He? Ona balığa bak. Gittiğin yerden haberim olur gibi. Bir şey diyeyim mi? Gerçekten. Ben şuraları falan niye hiç keşfetmedim? Köy dediğin geniş olacak kardeş. Keşke önceden buraya kuraydım. Aha yapabilirim. Nasıl diye sorarsanız. Olduğum yere gidiyorum. Tüm emeklerim gidecek ama olsun, daha güzelini bulduk. Bari papa, bari papa, bari bari pipa, bim bam bom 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 bam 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 ba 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 ba. Dararara, rita rita ti tarararararararara. Pim pam pam.
Evet arkadaşlar, gümbürdetiyoruz buraları. Yehu. Evet, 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 evet. Bakalım neler olacak. Buralar var ya gümbürdeyecek. Anasını belleyeceğim. Hazır mısınız? Of. Hadi canım, bu eve hiçbir şey olmadı. Ama arkadaşlar görüyorsunuz bu ev bitik ya. Oho. Bahçe mahçe hepsi uçtu gitti. Yakında burada bahçe diye bir şey kalmaz herhalde ya. Önceden lavın içine T N T koyunca patlıyordu. Şimdi niye patlamıyor onu çok merak ediyorum. Sesini de kısayım bu arada, çok sesi var. Çanakkale Savaşı'na döndü. Oha, buraya hiç etki etmedi. What? Şuraya hiçbir şey olmuyor. Buna da hiçbir şey olmuyor niyeyse ya. Bu yalnız bayağı dayanıklı çıktı şu. Sabahtan beri hiçbir şey başına gelmedi. <coughs> En önemli yerini unutmayalım. Özel bölme.
Abo gitti gitti. Bu da son eserimdi. Evet. Uzun zamandır konuşmuyorum ama gittim zannetmeyin. Her zaman buradayım. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. Ee, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlara da e, bir dahaki videomda ne yapma ne yapayım onu yazarsanız sevinirim. Çünkü ben rastgele bir şey yapıyorum ama hiç güzel olmuyor. Görüşürüz.